Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde otomobille kamyonetin çarpıştığı kazada üç kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Kazada yaşamını yitiren Hicret Tevhid Çöl'ün, Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde ünlü T R T sanatçısı Devlet Konservatuvarı'nda doktor öğretim üyesi olduğu öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hicret Tevhid Çöl idaresindeki sıfır üç D H iki yüz doksan plakalı otomobille Habib Karagöz'ün kullandığı sıfır üç A T sekiz yüz doksan dört plakalı büyükbaş hayvan taşıyan kamyonet, Afyonkarahisar Antalya Karayolu Karadirek köyü yakınlarında çarpıştı. Kazada sürücülerle kamyonette bulunan Naci Güzel yaşamını yitirdi, Nusret Güzel yaralandı. Kamyonetten düşen büyükbaş hayvan telef oldu. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, jandarma, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Yaralı Nusret Güzel, ambulansla Sandıklı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ekipler tarafından araçlardan çıkarılan cenazeler, savcılık incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere morga götürüldü. Kazada yaşamını yitiren Çöl'ün, Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde T R T sanatçısı Devlet Konservatuvarı'nda doktor öğretim üyesi olduğu öğrenildi. Akü, Devlet Konservatuvarı